Ahmet. Burada geçer Kur'an'da Allah Resulüne atfen. Veya isim ile müsemma kastedilerek övgüye daha layık olan diye çevirebiliriz bunu. Övgüye, övülmüş olan, en çok övülen veya övgüye daha layık olan veya üçüncü bir anlamı daha var bunun. İsmuhu'yu zikruhu manası vererek övgüye mazhar olarak anılan. Dördüncü bir manası daha var. Ahmet, fiili muzari okuyarak adını en çok övdüğüm kimse manasına gelir. Bu dört anlamda çıkabilir buradan. Evet, Kur'an bir haber veriyor burada. Tevrat ve İncil'in Hazreti Peygamber'i müjdelediği haberini veriyor. Bunun altını çizmek lazım. 5 husus Kur'an'ın verdiği bu haberi teyit eder, destekler. Birincisi, Yuhanna İncil'inde Periklitos, bozulmuş şekliyle Perikletos sözcüğü yapılan birçok atıf, bu sözcükle yapılan birçok atıf Allah Resulüne gider. Yani Ahmet'in Yuhanna İncil'indeki karşılığı Periklitos kelimesidir. İncil'lerin ilk 400 yılda uğradığı yol kazası işi bilen herkes tarafından bilinir. Kelimeyi tanınmaz hale getirmiş bu 400 yıldaki yol kazaları. Süryanca aslına ulaşanlar, Yuhanna İncil'inin Süryanice aslına ulaşanlar, karşılarında bu kelimenin Süryanice karşılığı olarak Münhamenna kelimesini buluyor. Münhamenna kelimesinin tam Arapça karşılığı ise Muhammed, Ahmet. Dolayısıyla bu gerçeği itiraf eden tarihte Hristiyan din adamları olmuş. İkincisi, Necaşi de bunlardan biri. Necaşi, onun ismini kitaplarımızda görüyorduk diyor. Allah Resulüne iman ederken gerekçe olarak bunu veriyor. Demek ki gördük dediği isim işte bu isim. Ki kendisi Arapçada biliyordu Necaşi. O ismin karşılığının, Arapça karşılığının Ahmet ve Muhammed olduğunu da çok iyi biliyordu. İkincisi, Yuhanna İncil'indeki o peygamber problemi. Nedir bu? Yuhanna İncil'inde 1. babın 19 ve 25. cümleleri arasında şöyle bir ibare geçer. Hazreti Yahya'ya sen Mesih değilsin, İlyah değilsin, o peygamber de değilsin. Ya sen nesin diye sorarlar. Mesih'i biliyoruz, Hazreti İsa. İlyah'ı biliyoruz, İlyas. Peki ya o peygamber? O peygamberle kastedilen Ahmet ismiyle geçen Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dan başkası olmasa gerek. Üçüncüsü, Luka İncil'inde Evdokya diye bir sözcük var. Bu sözcük bugüne kadar o kadar çok yoruma tabi tutulmuş ki hepsi de çelişkili ve hepsi de tutarsız. Benjamin Keldani isimli bir Süryani ilim adamı papaz daha sonradan bu gerçeği görerek Müslüman olmuş ve Abdülahad Davud adını alarak bu mesele üzerine müstakil bir eser kaleme almış olan bir ilim adamıdır bu. Kaynak dilde Evdokya'nın Ahmet manasına geldiğini tespit eder. Ve bu o zatın imanına vesile olmuştur. Dördüncüsü Barnaba İncil'i. Milattan sonra 496 yılına kadar Barnaba İncil'i kiliselerde okunan bir İncil'di. Yani kanonik bir İncil'di. Meşru ve okunması gereken bir İncil'di. Fakat her ne oluyorsa oluyor, 496 yılında Patrik Gelasius tarafından zındıkça ilan ediliyor bu İncil. Çok ilginç. Bu İncil Hazreti Peygamber'i hem de Arapça ismiyle anıyor. Muhammed olarak orijinal ismiyle anıyor. Daha ağır bir yol kazasına uğruyor Barnaba İncil'i. Elde 14. yüzyıldan kalma İtalyanca bir nüsha dışında hiçbir nüsha kalmıyor. 18. yüzyılda fark edilen İspanyolca nüsha da esrarengiz bir biçimde yerinden kayboluyor. Yine bilmiyoruz niye kayboluyor. Elde kalan tek nüshadan 1907'de Oxford Press'in bastığı Binlerce nüsha piyasaya çıkar çıkmaz görünmez gizli eller tarafından bire kadar toplanıyor ve sadece iki nüsha dışında Oxford'un bastığı tüm nüshalar ortadan sırra kadem basıyor. Bilmiyoruz niye böyle oluyor. İşte Barnaba İncil'i tarih boyunca böyle üst üste yol kazasına uğruyor. Sırf bizim tahminimiz içinde Allah Resulü'nün ismi orijinal olarak geçtiği için. 5. İncil kelimesi. Birçok yorum olmasına rağmen tüm yorumların ortak noktası İncil kelimesi müjde manasına geliyor. Peki Hazreti İsa müjde veriyorsa, ona bir müjde gelmişse sizce neyi müjdeliyor dersiniz? Müjde gelecekte sevindirici bir haber vermektir. Öyle değil mi? Yani o gün olmamış fakat gelecekte gelecek olan sevindirici bir haber demek. Peki Hazreti İsa'nın verdiği müjde ne ola ki? Kesin kanaatimiz o ki Hazreti İsa'nın verdiği gönderilme amacı olan müjde de Hazreti Peygamber'in ta kendisidir. İşte Kur'an'ın Tevrat ve İncil'de Hazreti Peygamber'in adının geçtiğine dair verdiği ihbarın tarihsel gerçeği bu 5 madde içerisinde görülebilir, özetlenebilir.